Artık intro yapmam gerekiyor. iki saattir intro çekiyorum arkadaşlar. Yeter artık. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burki. Ee, uzun... <clears throat> Ay thumbnail'i de hallettim, tamam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben X O X Burki. Yakın zamanda adımı tekrar değişebilirim fakat şimdilik X O X Burki, sessiz ol. Uzun zamandır sadece vlog paylaşıyorum biliyorsunuz zaten. Çünkü ilk YouTube'a başlarken e, sadece bir tane soru cevap videosuyla başladım ve daha sonra sadece vlog çektim. Ama bundan sonraki videolarda daha önce de yazdığım gibi bir önceki videomun sonunda hem vlog hem de bir tane konsepti farklı olan bir video çekmeye çalışacağım. Videolar artık çarşamba ve cumartesi akşamları gelecek. Önceden salı ve cumaydı, onu da değiştirdim. Bilginiz olsun, tekrardan söyleyeyim buradan. Bir sonraki videom yine muhtemelen vlog olacak ama o yine modellik vloglarımdan birisi olacak. Çünkü ikinci kez tekrar kamera karşısına stüdyoya geçiyorum cumartesi günü. Siz bunu izlerken muhtemelen ben modellik yapıyor olacağım. O yüzden izlerken lütfen bana tekrardan iyi şanslar dileyin. Bir öncekinde çok iyi gelmişti çünkü. Tekrardan iyi şanslar dilemenizi rica ediyorum sizden. Evet, çok da uzatmadan videoya geçiyorum. Instagram'dan rica etmiştim. Instagram ve TikTok'tan sorularınız varsa lütfen sorun diye. Sizler de merak ettiklerinizi yanıtladınız. Cevaplayabileceklerimi içlerinden ayıklayıp burada sizler için yanıtlamaya başlıyorum. Evet, ilk sorumuz. Uzaylı mısın? Evet, uzayın Artvin ilinde Ardanuç ilçesinde doğdum. Güzel mi doğdun yoksa doğduktan Güzel mi doğdun yoksa doğduktan sonra mı güzel oldun? Herkes kendine göre güzel doğmuş olabilir diyebiliriz aslında. Ama ben de bence güzel doğdum ama daha sonra daha da güzel oldum. Özellikle burun ameliyatımı yaptırdıktan sonra. Bununla ilgili zaten bir video çektim. Burun ameliyatımı neden yaptırdığıma dair. Hem TikTok'umda hem Instagram hesabımda var. Dinlemek isterseniz orada biraz küçücük bahsediyorum. Bakabilirsiniz yani. İrem Morgan sormuş iki. Katseye dinliyor musun? Katseye dinliyorum ama aslında Katseye dinlemekten daha çok izlemeyi seviyorum. Çünkü özellikle dans molaları falan mükemmel. Özellikle son çıkardıkları Gnarly'nin Dance Break'i mükemmel. Kaç dövmem var diye sormuş Ecenur. Dövme sayım çok fazla değil, çokmuş gibi görünse de sadece mesela şuradaki full bir dövme olarak geçiyor. Half sleeve çünkü bu. Bir tane burada var. Bir de şurası var. Bu da yine bir dövme diye geçiyor. Bir de ensemde var. Bu kadar. Yani görünen yerlerimde sadece. Neden bu kadar yakışıklısın? Ciddiyim diye sormuş Nisanur Öner. Çok teşekkür ederim. Kendime çok iyi bakıyorum. O yüzden olabilir diyelim. Kendime gerçekten çok iyi bakıyorum bu arada.
Kawaii kaç kardeşsin? Ailen ile mi yaşıyorsun? Okuyor musun? Nasılsın? Sadece bir ablam var. İki kardeşiz yani. Evet, ailemle yaşıyorum şu an. Ama daha önce tek yaşıyordum. Şu an ailemle yaşıyorum. Okuyor musun? Okumuyorum. Bitirdim ben. Mimarlık mezunuyum. Girne Amerikan Üniversitesi. yüzde yüz burslu. yüzde yüz İngilizce. Görsel Sanatlar Mimarlık Bölümü mezunuyum. iki bin yirmi bir. Nasılsın? İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Aslında daha iyiydim ama şuranda bir kistik akne çıktı. İyileşti bayağı şu an. Daha iyi durumda. Ama onu iyileştirmeye çalışırken bayağı bir efor sarf ettiğim için mental olarak şu an kendimi biraz yorgun hissediyorum diyebilirim. Abi kaç yaşındasın diye sormuş Zeki. Ben yirmi sekiz yaşındayım şu an. Mart'ın üçünde yirmi dokuz olacağım artık. O yüzden soranlara genelde otuz diyorum ama net olmak adına yirmi dokuz diyorum. Ama şu an yirmi sekiz yaşındayım. Ama yirmi dokuz olmak üzereyim yani. Hangi burçsun abi diye sormuş Yağmur. Ben balık burcuyum. üç Mart bin dokuz yüz doksan yedi Yağmur. Zazam demiş ki açma insanların yorumlarını okuyup gülüyorsun değil mi? <laughs> Yani gül, gülüyorum demeyeyim de eğleniyorum diyelim. Daha iyi olur. Ama evet, gülüyorum'a giriyor. Evet. Pudufin demiş ki gelen linçlere gerçekten üzülüp takılıyor musun? Çok kötü şeyler yazanlar var maalesef. Yok hiç. Yani benim bu konuda inanılmaz kalın bir bağışıklığım var. Bunu da tabii ki yaşımdan dolayı sahip olduğum tecrübeye borçluyum. Yani ben bunları linç olarak bile görmüyorum. Gördüğüm zaman direkt aklıma bunun üzerinden nasıl içerik çıkarabilirim diye fikirler geliyor ve bunu kendi lehime kullanıyorum. Yani yok, üzülmüyorum. Neden TikTok'tan canlı yayın açmıyorsun diye sormuş Tuğba. TikTok'tan canlı yayın açıyordum. Önceden sürekli açıyordum ama o zaman sadece TikTok yapıyordum ve çok fazla içerik üretmiyordum. İçerik üretmeye yoğunlaşınca TikTok'ta canlıları mecburen azalttım ki şu an hem TikTok hem Instagram hem canlı pardon hem TikTok hem Instagram hem YouTube yapmaya çalıştığım için aynı anda canlı yayına çok fazla zaman ayıramıyorum. Çünkü bunları yapmak gerçekten uzun sürebiliyor. Özellikle edit yapma konusu. Bir de açtığım zamanda da genelde hoşlanmadığım tarzda kitlelere düşebildiği için canlı yayınların nedeni bilmiyorum. Bu insanların önüne fazla çıkmak istemiyorum. Çünkü ben gerçekten hitap etmediğim bir kitlenin izlediği birisi olmak istemem ve bu hitap etmediğim kitleye de hitap etmeyi asla istemem zaten. O yüzden canlı yayınlarımı biraz azlıkla açıyorum diyeyim şimdilik ama açmaya çalışıyorum. Sosyal medyaya nasıl başlamaya karar verdin? Bu arada seni çok seviyorum demiş İlayda. Teşekkür ederim İlayda. Ben de sizi çok seviyorum. Sosyal medyaya nasıl başladım? Benim sosyal medyayla olan geçmişim aslında çok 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 geriye gidiyor. Facebook dönemindeyken başlamıştım ben. Bundan on beş on dört yıl önce falan. O zaman ünlü olmayan taşlar adı altında bir sürü sayfa vardı. Oralarda çok fazla paylaşılıyordum ve Tumblr kullanıyordum. Ama daha sonra üniversite hazırlığı vesaire derken bunlara ara vermek zorunda kaldım ve mimarlık okumaya başlayınca da hiçbir şey yapmaya zaman kalmadı. Daha sonra İstanbul'a geldiğimde bir ara TikTok denedim tekrardan ama o zaman da çok fazla hızlı bir şekilde tutmaya başladığım için biraz gözüm korktu açıkçası ve hesaplarımı sildim. <laughs> Ama ondan birkaç yıl sonra artık mimarlıktan çok soğuduğum için ona çok girmeyeceğim. Sosyal medya ve modellik üzerine, yani kendi aslında istediğim alanlar üzerinde Tekrardan denemek istedim ve birkaç aydır zaten bayağıdır aslında TikTok'tayım, Instagram'a yeni başladım, YouTube'a yeni başladım, modelle yeni başladım ve şu an kendi istediğim şeyi yeni yapmaya başladım diyebilirim. Aslında hep ilgim vardı ama daha çok bir ara kafede baristalık yapıyordum arada part time. Orada çalışırken gelen müşterilerin, yani günde on müşteri görüyorsam atıyorum yedisi sürekli neden yani yüzünü kullanmıyorsun tarzı yorumlar yaptığı için biraz da gaza verdiler beni. O gazla birlikte ben de tekrar başladım diyebilirim. Abi videonda selam gönderir misin? Ben de Artvinliyim. Feride ve Amine. Feride ve Amine size buradan selamlar gönderiyorum. İstanbul'dan Artvin'e, eğer Artvin'deyseniz. Selamünaleyküm yani. Sevgilin var mı diye sormuş Buket. Sevgilim yok. Uzun zamandır yok ve ee, böyle iyi. Bekarlık sultanlıktır. Takipçi buluşması gelsin şehirleri gez demiş Ecrin. <laughs> Hmm, yani bunun için biraz fazla erken Ecrin. Yine çekiliş yapacak mısın diye sormuş Ecrin yine. Yine çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ne zaman olacağı kesin değil sadece ama tekrardan çekiliş yapacağım. Abi kirpiklerini nasıl bu kadar güzel yapabiliyorsun diye sormuş Niskolata. Kirpiklerim biraz Allah vergisi diyebilirim ama haftada iki kez eğer unutmaz ve üşenmezsem Hint yağı sürüyorum. En azından nemli kalsın ve düşmesin diye. Çünkü çok uzadığı için ister istemez kuruyor ve düşüyorlar. Onu önlemek adına kullanıyorum. Eğer ki bir balık olsaydın hangi balık olurdun diye sormuş Perry in Space. Bir balık olsaydım bir balık burcu olarak muhtemelen kayıp balık Nemo olurdum diye tahmin ediyorum. E, bana galiba en çok uyan sıfatlardan birisi olabilir. Yüzün estetik mi diye sormuş Travel Town. Yüzüm estetik değil, burnum estetik sadece. Burnum dışında herhangi bir estetiğim yok şu an. Ama dişlerimi yaptırmayı istiyorum. Eğer elime fırsat geçerse. Yani yaptırmak derken implant vesaire değil ama alt dişime tel gerekli veya şeffaf bir tel gerekli çünkü çarpık buralar. Bir de üst dişimde iki tane kırığım var. Onları düzeltebilirim belki. Abi Adanalı mısın diye sormuş Tarlabaşı Perisi Uvu. Adanalı değilim, ben Artvinliyim. Artvin sıfır sekiz. Yaşasın Artvin, Yeşil Artvin. Ardanuç doğumluyum. Yusufeli'nde büyüdüm ve Artvin merkezde lise ve ortaokul eğitim hayatımı bitirip daha sonra Kıbrıs'a, Girne'ye üniversite için taşındım ve yedi yıl Kıbrıs'ta yaşadım. Hiç kız olacağım diye bir düşünce geçti mi aklından diye sormuş. Uzman Uzdemir, uzman mı bilmiyorum. Uzdemir Furkaner. Hayır, hiç herhangi bir şekilde olduğum kişiden farklı bir kişi olmayı istemedim. Ben kendimi biraz fazla seviyorum. Fazla seviyorum demiyorum ama kendimi seviyorum yani olduğum gibi. Herhangi bir şekilde değişiklik yapmayı düşünmüyorum yani kendimle ilgili o konuda. Abi inşallah okursun. Neden model olmaya karar verdin ya da nasıl oldun, hikayeni anlat demiş Manif doksan üç sıfır B üç D. Şöyle, benim modellik isteğim çok yine eskiden, biraz önce söylediğim Facebook dönemime dayanıyor. Çünkü sürekli fotoğraf çekiniyordum önceden dijital kamerayı alıp. Oradan zaten bir ilgim var. Yani kendimi göstermeyi, beğenilmeyi ve dikkat çekmeyi seviyorum. Özellikle modellik konusunda. Artvin'de büyüdüğüm için zaten böyle bir şey yapma imkanım olmadı. Artvin çünkü çok küçük bir şehir. Sosyal medyadan bir şeyler yapmaya çalışıyordum ama dediğim gibi araya üniversite sınavı, lise hazırlığı, üniversite hazırlığı vesaire girince hiçbir şey yapamadım. Devam edemedim ve daha sonra mimarlık kazanınca yine söylediğim gibi Hiçbir şey yapmaya zamanım olmadı. Ama benim asıl istediğim şey her zaman podyumdu. Yani manken olmayı çok istiyordum ama boyum yetmediği için, benim boyum bir yetmiş sekiz bu arada. Bunu hiç dillendirmedim bile. Çünkü bir seksen dört olması gerekiyor diye hatırlıyorum en son. O yüzden bunun alternatifi olan modelliği yapmayı istiyordum hala ama bunu kendi çabalarımla yapmayı istedim. Yani hani herhangi bir ajansa gidip kaydolarak iş gelmesini bekleyerek ve bazı insanların beni kontrol etmesi ile değil de hani kendi sosyal medyada yüzümü, fiziğimi vesaire kullanarak bir isim oluşturarak markalardan, ajanslardan vesaire teklif alarak ilerlemek istedim. Biraz kendi marketingimi yapmak diyebilirim. Zaten ilk çalıştığım marka Paden oldu. P R için ben onlara yazmıştım. Onlar da kabul ettiler. Daha sonra modellik teklifiyle geri döndüler ve bu şekilde ilk modellik tecrübemi yapmış oldum. Ve yine dediğim gibi cumartesi günü siz bunları izlerken ikinci kez stüdyoya girmiş olacağım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Abi nasıl bu kadar komiksin? Bir de çok benziyoruz. Bir de seviliyorsun abi demiş. Teşekkür ederim Ahmet. Aslında ben komik değilim. Komik olduğumu düşünmüyorum. Ama kafa yapımın uyduğu insanlara hitap edebildiğim için günlerini güzel geçirmelerini sağlayabiliyorum. Ama yoksa hani esprili ve komik bir insan olduğumu kesinlikle düşünmüyorum. Biraz hani uyduğumuz için böyle düşünüyor olabilirsin ki zaten bu da benim yapmaya çalıştığım şey. Gelen dalga geçtiğin yorumlara gerçekte üzülüyor musun diye sormuş. Still with you. Yok. Yani zaten bu yorumları yapanların çoğunun profili karakter olarak dijital profilinden bahsetmiyorum. Direkt realdeki hani profili, personasılarını tahmin edebildiğim için az çok sadece dalga geçiyorum. Çünkü dalga geçmekten başka yapılabilecek hiçbir şey görmüyorum açıkçası. Çünkü bu tür insanlara terbiyeyi ben kesinlikle verebilecek birisi değilim. Vermem de. Bu biraz aileyle alakalı bir durum. Ve herkesin bu konuda şanslı olması mümkün olmadığı için bu tür insanlar türeyebiliyor. Ve ben de bunları çok güzel idare edebildiğimi düşünüyorum. En sevdiğim şeydir bu arada. O çene kası nereden geliyor? Genetik mi diye sormuş Süheyda benim. Çene kası şöyle, benim çenem hep vardı ama telefonda gördüğünüz kadar büyük bir çene yapısına sahip değilim. Yani bu kamerada daha aslında gerçeğe yakın duruyor. Ama kendi telefonumda maalesef çok büyük çıkarıyor ve bunu ben bilerek yapmıyorum. Normalde böyle yani. Aşağı doğru geliyor. Ama evet, genetik. Üniversitedeyken vesaire egzersizler yapıyordum ama bence bu kadar güzel oturmasının en büyük sebebi spordan dolayı. Çünkü ben yaklaşık on iki yıldır fitness yapıyorum. Hiç ara vermedim diyebilirim burun ameliyatımın sonrası dışında. Kemik gelişiminde ve aynı zamanda bu yüzdeki kasları da ister istemez çalıştırdığı için bacak çalışırsınız özellikle düzenli bir şekilde. Yüz yapınız biraz daha iyi oturabiliyor diyebilirim. Ama evet, genetik daha çok. A B hayran T T başladığında hedefin var mıydı? Bu kadar takipçin olacağını tahmin eder miydin? Bu kadar takipçim olacağını tahmin ediyordum ama bu kadar hızlı olabileceğini ve bu kadar sevileceğimi ve bu kadar güzel bir kitleye sahip olabileceğimi bu kadar kısa bir süre içerisinde tahmin etmiyordum açıkçası. Çünkü benim çok fazla da takipçim yok. altmış bin oldum zaten.
yeni. Ama buna rağmen hani paylaştığım içeriklerin hepsinde neredeyse çok güzel etkileşim alıyorum ve dışarı çıktığım zaman neredeyse özellikle bu taraftaki herkes beni tanıyor, özellikle şu aralar ve bu benim hoşuma gidiyor açıkçası ve yanıma geliyorsunuz sürekli. Fotoğraf vesaire çekilenler çok oluyor. O yüzden bu kadar hızlı bir süre içerisinde bu kadar tanımayı beklemiyordum ama elbet bir gün tanınacağımı biliyordum başlarken sosyal medyaya ve çok teşekkür ediyorum bunun için size gerçekten. Sizi seviyorum. Eğer çocuktan engel yeseydin yazmaya devam eder miydin diye sormuş Meryem. Hayır, asla öyle bir şey yapmam. Bir kere bu engellik bir duruma geldiğini hissedersem eğer aramızdaki herhangi biriyle muhabbetin, zaten beni engelleyebileceğinin kafasına asla empoze edebilecek şekilde davranmam. Direkt öncesinde ben o şeyi koyarım yani mesafeyi. Ama yine de öyle bir şey olursa asla, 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 never. Abi belinin bu kadar ince olmasının sırrı ne? Söyle lütfen yalvarırım diye sormuş Zelal. Belim arkadaşlar genetik ama size bir ipucu verebilirim bununla ilgili. Belinizi inceltmeniz sadece yağ yakımıyla gerçekleşebilecek bir şey. Yani özellikle bel çalışmanız, karın kası çalışmanız vesaire, bu tür hareketler, egzersizler belinizi kesinlikle inceltmez. Sadece daha sıkı hale getirebilirsiniz. Bunu özellikle spor salonunda yeni başlayanlarda çok görüyorum. Ağırlıkla karın etrafı çalışıyorsunuz ama yaptığınız tüm hareketler sizin oblik kaslarınızı da çalıştırıyor ve bu belinizi ister istemez kalınlaştırır. Özellikle dumbbell'la vesaire yaptığınız o şu hareketler vesaire çok riskli. Ama tabii nasıl bir vücut istediğinize bağlı bu. Eğer fizik yapmak istiyorsanız, yani spor salonunda belinizi ince tutabileceğinizi söyleyebilirim. Bunu da yapmanızın yolu karın kası fazla çalışma. Yani karın hareketleri fazla yapmayın. Bunun yerine bacak çalışırken karın kaslarınızı sıkarak bir şekilde çalışmaya çalışın. Çünkü zaten bacak çalışırken özellikle squat vesaire yaparken bu bölgeniz ister istemez deadlift yaparken özellikle zaten kasılıyor ve karın kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Bunun üzerine ekstra bir şey yaparsanız eğer buradaki karın kaslarınız ve etrafındaki yandaki kaslarınız belinizin daha da genişlemesine yol açabilir. Yağ oranınızı düşük tutmaya çalışabilirsiniz. Ödem konusunda bir şey demeyeceğim çünkü ödem çok saçma bir şey. Yani ödeminizi atsanız bile tekrar ödem geri alacaksınız. Çünkü su tutmanızın bu kadar önemi olduğunu düşünmüyorum. Eğer yarışmaya falan hazırlanmıyorsanız. Onun yerine belinizi sırt çalışarak, omuz çalışarak daha da illüzyonmuş gibi ince gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bacakla çalışırsanız yani şu görüntüyü elde edebilirsiniz. Ama direkt belinizi inceltmeniz eğer genetiğinizde yoksa mümkün değil. Kemik çünkü zaten. Kas yapınız ve kemik yapınızla alakalı. Bunu zaten define olduğunuzu varsayarak söylüyorum. Diğer türlü zaten mecburen yağ yakmanız gerekiyor. Bu kadardı cevaplayabileceğim sorular. Çok teşekkür ederim sorduğunuz sorular ve ayırdığınız zaman için. Ve videolarımı izlediğiniz, abone olduğunuz, Beğendiğinizde yorum yaptığınız için. Eğer olur da bu video sonrasında aklınıza yeni sorular gelirse, yeni sorular türerse, yeni soru işaretlerine sahip olursanız aklınızın içerisinde bu video altına yorum yaparak bana sorularınızı da sorabilirsiniz. Zaten buradaki yorumların hepsine cevap veriyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda, yani modellik vlogumda tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.